Ve işte beklenen an geldi. Eşref Rüya'nın ikinci sezonu başlıyor. Geçtiğimiz günlerde yeni sezon çekimlerine resmen start verildi. Tüm ekip hummalı bir şekilde çalışıyor ve dizi sezona adeta bomba gibi bir giriş yapmaya hazırlanıyor. Ama dikkat! Bu sezon sadece yeni karakterlerle değil, aynı zamanda şok edici ayrılıklarla da gündem olacak. Hem heyecan, hem aksiyon, hem de gözyaşı dolu sahneler bizleri bekliyor. Öncelikle takvimi açıklayalım. Eğer herhangi bir değişiklik olmazsa, Eşref Rüya'nın ikinci sezonu on yedi Eylül Çarşamba günü ekranlarda olacak. Hepimiz o günü iple çekiyoruz, değil mi? Yeni sezonun ilk bölümü Eşref'in hapishane günleriyle başlayacak. İçeride yaşayacağı maceralar, tehlikeler ve aksiyon dolu dakikalar herkesi ekrana kilitleyecek. Çünkü Eşref kısa bir süre daha içeride kalmaya devam edecek. Ve bu süreçte dışarıda büyük fırtınalar kopacak. Eşref içerideyken Kadir'in yetimleri zalimce yönetmesini, Çiğdem'in geçici zafer sarhoşluğunu ve Nisan'ın yükselen müzik kariyerini izleyeceğiz. Bu üç hikaye, dizinin duygusal derinliğini bambaşka bir noktaya taşıyacak. Ama en kritik gelişme ise yeni savcının gelişi olacak. Onun gelişiyle birlikte Eşref'in özgürlüğe kavuşma ihtimali doğacak ve işte o an, dizinin kaderini değiştirecek dönüm noktası yaşanacak. Yeni sezonun ilk yarısında ana tema çok net: Eşref'in muhteşem dönüşü, yetimleri yeniden bir araya getirme mücadelesi ve Kadir ile Çiğdem'in kaçınılmaz çöküşü. Ve unutmayın, bu süreçte Eşref en büyük sırrı öğrenecek, Nisan'ın aslında Rüya olduğunu. Bu gerçek ortaya çıktığında dizinin ilk bölümündeki o tarihi sahneye doğru geri dönüş yaşayacağız, ancak bu kadarla sınırlı değil. Yeni sezonun ilk bölümlerinde şok edici bir vedada yaşanacak. Bu ayrılığın izleyiciyi çok derinden etkilemesi bekleniyor. Peki sizce kim gidecek? Çiğdem mi, Kadir mi, Afra mı, Serdar Amir mi yoksa Eşref'in ekibinden biri mi? Yorumlarda A fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Gelelim diziye katılacak yeni karakterlere. Daha önce Teşkilat dizisinde izlediğimiz Ebru Nil Aydın, bu kez savcı rolüyle Eşref Rüya'ya dahil oluyor. Adaleti sağlamak için gelen bu savcı, dizide tüm dengeleri altüst edecek. Ve işin sürprizi. Onun özel hayatıyla ilgili sırlar, ilerleyen bölümlerde senaryoya bambaşka bir boyut kazandıracak. Bir diğer karakterimiz ise Hıdır. Tecrübeli oyuncu Levent Özdilek tarafından canlandırılacak olan bu karakter, diziye adeta fırtına gibi bir giriş yapacak.
Peki Hıdır, Eşref'in dostu mu olacak yoksa en büyük düşmanı mı? Acaba Yakup Baba'dan sonra yeni akıl hocası mı olacak, yoksa yetimleri tamamen bitirmek isteyen büyük bir düşman mı? İşte bu sorunun cevabı merakla bekleniyor ve geldik en kritik isme, Dinçer Burçay. Daha önce Deha dizisinde karga rolüyle hafızalara kazınan Taner Rumeli, bu kez Eşref Rüya'da Eşref'in en büyük rakibi ve düşmanı olacak. Dinçer, rakip bir firmanın C E O'su olarak sahneye çıkacak ve Nisan'ın hayatını da çok derinden etkileyecek. Hatta yeni sezonda yaşanacak olan o büyük vedalarda, Dinçer'in rolü çok ama çok kritik olacak. Üstelik Dinçer'in hayatı ve geçmişi büyük sürprizlerle dolu. Eşref'i şimdiye kadar görmediği kadar büyük bir düşman bekliyor olacak, özetle. İkinci sezon, aksiyon, ihanet, aşk, gözyaşı ve büyük sürprizlerle dolu olacak. Eşref Rüya adeta bambaşka bir boyuta taşınacak. Her bölüm, izleyenleri koltuklarına mıhlayacak, evet, dostlar. Geri sayım başladı. Siz de gelişmeleri kaçırmamak için kanala ücretsiz abone olup bildirimleri mutlaka açın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.